Nerelisiniz?
<laughs> Bulgaristan.
Aa, Bulgaristan.
Evet.
Bul Türk asıllı Bulgaristan.
Evet, aynen öyle.
Orada mı yaşıyorsunuz?
Elhamdülillah da Müslümanız çok şükür.
E, a, maşallah çok güzel. Efendim Müslümanız, efendim e, Hristiyanı hepsi bizim için bir.
Evet.
Hiç önemli değil.
Teşekkür ederim.
Sorumuz şu. Siz Bulgaristan'da mı yaşıyorsunuz?
Evet.
Buraya tatillerde geliyorsunuz.
Hı hı.
Nedir?
Akrabalarımızı ziyarete geliyoruz.
Ziyarete geliyorsunuz. Çok tartışılan bir konu var. Bulgar levası. Türk parası karşısında gittikçe güçleniyor.
Aynen öyle.
Memnun musunuz?
Valla biz memnun değiliz açıkçası.
Neden?
Çünkü e, burası bizim kökenlerimiz buradan geliyor zaten. Memleketim bu derece yani.
Ayaklar altına alınsın Türk lirası.
Nasıl söyleyeyim ki yanlış yanlış anlaşılmasın yani memleketin bu kadar küçük düşürülmesi yani küçük düşüyor bence böylece T L.
T L küçük düştüğü için.
Evet, aynen öyle.
Orada Bulgar komşularınız bu durumdan memnun mu yani?
Tam olarak Türkçe memnun olanlar da var tabii ki ama Bulgarlar asıl Bulgar köken Bulgar olanlar yani Hristiyanlar evet öyleler ama bizim burası yani alışverişe buraya geliyorlar, o yüzden memnunlar yani.
Memnun mu durumda? Ne diyorlar mesela? Bulgar levasını bozdur, malı götür.
He, aynen öyle.
Aynen.
Kibariye diyor ya, malı götürdük.
<laughs> Doğrudur, aynen öyle.
Onlar da malı götürüyorlar. Ne yapıyorlar peki böyle gelip e, böyle sefere çıkan, alışveriş seferine bol bol çıkıyorlar mı?
<laughs>
Tabii her hafta alışveriş yapıyorlar.
Yani arabalar
Orada da satıyorlar iki katına, üç katına.
Edirne Edirne'ye gelenleri görüyorsunuzdur herhalde. Akın ediyorlar yani.
Akın ediyorlar.
<laughs>
Ayaklar altı dediniz, anlamadım ben.
Ayaklar altına alınıyor. Türk lirası ya çok ucuz.
Aman ha.
Altı stotinka hepten Bulgaristan'da.
Siz her ne kadar Bulgar levası kazansanız da bu durumdan memnun.
Aynen.
Vallahi ben memnun değilim şahsen. Ya ben Almanya'da çalışıyorum mesela.
Ama memnun
Buraya geliyorum. Aa, tamam paramı bozduruyorum. Aynı aynı fiyata geliyor yani. Ben şöyle bir örnek vereyim. Bugün ben tırnaklarımı gittim yaptırdım. bin beş yüz T L verdim. bin beş yüz T L elli elli altmış euro yapıyor. Aynı hesap yani.
aynı hesap.
Evet. Aynı hesaba geliyor.
Peki e, buraya hangi sıklıkla geliyorsunuz?
Yani e, valla yılda bir sefer.
Yılda bir sefer.
Hı, akrabaları ziyarete falan geliyoruz.
Şöyle söyleyelim, Bulgaristan bir zamanlar bizim toprağımızdı ve biz onlara göre çok daha kökenli e, devlet tecrübesi fazla olan bir millet ve devletiz. Siz Bulgaristan'dan bizim ülkemize baktığınızda ekonomik, sosyal, siyasi ve uluslararası müvazenede yerimizi nasıl görüyorsunuz? Yani e, Bulgaristan'dan baktığınızda güçsüz bir Türkiye mi var?
Yo, Türkiye'miz çok güçlü aslında.
Evet.
Türkiye'miz çok güçlü. Sadece e, içeride olanlar, büyük adamlar bu işi yapıyor. Ben <laughs> Türkçem olduğu kadarıyla size anlatayım.
Anladım.
Yani büyük adamlar mesela bunu böyle yapıyorlar. Yoksa bizim insanımız burada çok iyidir. Yani Türkiye'miz de çok güzel. Güzel olduğu için biz buradayız zaten.
Peki Bulgaristan'da mı kendinizi güvende hissediyorsunuz, burada mı?
Bulgaristan'dan baktım.
Tabii ki Türkiye'de.
Şimdi biz
Türkiye.
Tabii ki Türkiye'de.
Maşallah çok güzel.
yani buraya geldiğim zaman ben çok mutlu oluyorum mesela.
Ama diyorsunuz Bulgar levası karşısında eriyen Türk lirası her ne kadar işimiz.
Ha, o üzüyor bizi işte, o bizi üzüyor.
Oy verdiniz mi siz?
Yani ben her seferinde Bulgaristan
Bulgaristan'da mı?
Evet.
Bulgaristan'da veririz tabii.
Yok, vermedik.
Bulgaristan'da veririz anneciğim yani.
Türkiye seçimlerinde oy kullandınız mı?
Türkiye'de bizim hakkımız yok kullanmaya.
Hakkımız yok, bizde kimlik olmadığı için.
Hı hı. Yok.
Türkiye seçimlerinde hakkınız olmamasına rağmen Türk lirasının bu kadar erimesine üzülüyorsunuz.
Tabii.
Burada buna üzülmeyenler var.
Ben her sefer ben her seferinde söylerim yani. Ben her seferinde diyorum güzelim canım Türkiye'yi batırıyorlar.
Batırıyorlar.
Ya.